Burayı unutmayın. Hepinizin cüzdanı olacak. Böyle her gün koyacaksınız. Ve her gün hatta hatta iki tane kumbaranız olsun. Bir kumbaranızda ne olsun biliyor musunuz arkadaşlar? Şuralar ümmetin kalbi kalbi. Ha bu bulunduğumuz yer var ya, bu ümmetin kalbi arkadaşlar. Buralar olmasa hiç Allah'tan, peygamberden bizim hiç haberimiz olmayacak. Doğru değil mi? Hoca var mı burada? Ona göre konuşayım. Cami imamı var mı burada? Yok. E camilerde ne kadar dinliyorsunuz? Zaten cumaya gidiyorsun, ta ezan okunurken gidiyorsun lan. Hoca da ne diyecek sana ki? İki dakikada bir laf mı diyecek? Yine ne duyuyorsan ha burada duyuyorsun ya. Burada senin çocukların okutuluyor da bir kumbara da burası olacak. Hadi yüz lira ümre için, elli lira da burası için. Buranınkini bir sene biriktirme ama. Ay sonunda getir, ver. Çünkü burası dönüyor. Buralar dönüyor. Buralarda böyle bir katkınız olsun arkadaşlar. Bakın belki biz kendimizi kendi amellerimize kurtaramayız. Ama ve lakin şurada gelip de hocanın birisi konuştu. Böyle bir genç delikanlı yiğit de hocam söz veriyorum bundan sonra beş vakit namazımı kılacağım dedi. Onun kıldığı beş vakit namaz senin defterine de yazılacak. Niye? E buranın ayakta durmasına bir elli lira vermiştin ya. Bin lira veren de bir elli lira veren fark etmez. Ne kadar durumun varsa hepsi senin defterinde de yazılacak. Şurada akşama kadar çocuklar okutuluyor. Yazın belki burada elli tane altmış tane çocuk okutuldu. Kur'an'a geçti. Kur'an okuyorlar.
Bu sene yüz elli.
Bak bu sene yüz elli diyor. yüz elli tane çocuğun okuduğu her elif bağ. Bir elif demesi kaç sevap biliyor musunuz arkadaşlar? Bir elif abdestliyse on, abdestliyse otuz sevap. Elif otuz sevap. B otuz sevap. yüz elli çocuğun okudu. Ne yaptın? üç lira beş lira bir para ver. Her ay ama. Öyle kaytarma yok. Her ay. Günlük nasıl sigara içmeden duruyor musun? Her gün bir paket sigara çekiyorsun. Misal. Kaç para bir paket sigara? yüz lira. yüz lira. Hadi yüz lirasını ümre için, elli lira da kibrit parası burası için. İlla olacak arkadaşlar. Böyle bir ameliniz olsun.